Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben kapıcı. Yani burada polis merkezi yapıyordum. Yani şimdi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapalım? Çatısını tamamlayalım. Kapı sesi geliyor. Annem program izliyor. Bütün sesler geliyor yani. Şikayet gelecek bir zaman. Pat. Pat bunları koyalım, bitirelim. Şey de yapalım. Bidir baba, vidir baba, günlük helvalar diyelim. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Neden bu kadar küçük? Bilmiyorum. Daha büyüt, büyüt ne? Büyütürüm yani. Durun, büyütebilirim isterseniz şimdi. Neyse, büyütelim. Bu kadar büyüklük yeter. Vay seni keltoş ben. Mevludun kızıdır, dı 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 dır. Bu arada o şarkıyı salladım. Neden? Çünkü damla damla damlarsın. Damla damla damlarsın. Damlarsın. Her yerden devam etmeye çalışıyorum. Bir, bir oradan bir şuradan. Falan. Keşke buraya ev yapsaydık. Tam alanlık. Daha çok alanlar görüyoruz yani. Ağacı kırarız. Şurayı koyarız. Şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya balıkçı yaparız buraya. Öyle işte. Hastanenin nesi var? Hastaneye bir şey eklemek istiyorum. Böyle bir şey yapalım mı? Evet. Mantıklı. Damla damla damlarsın.
Tam boyutlu galiba. Boyutu aynı. İşte. Tamla tamla tamlarsın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu bir tane daha yok. Güzel oldu gibi bakayım. Biraz değişik oldu. Ama oldu. Tamam, tamam. Ne oldu? Şöyle. Poçi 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 senda poçi poçi senta arkadaşlar. Poçi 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 senta. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuzdur. Neden yüzünü göstermiyorsun? Bir kere gösterdim. Bir videoda var. Biliyorsunuzdur o videoyu inşallah. Böyle araba videoları çekiyordum. O videoda bir, bir tanesinde var. Şimdi ya hastaneye girelim. Kır. Çok büyük oldu. Neden böyle? Şurayı kıralım. Ambulansları yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak video uzun sürebilir de yani. Hani yapalım bence. İlk defa ambulans yapıyorum. Keşke birisi olsa yardım etse ya. Uf, yoruluyorum. Video çekerken de yoruluyorum. Bir günde bir video yani. Daha ne kadar olabilir? TikTok'taki hesabımı da um, size söyleyebilirim yani. Adı P U B G'deki neyse söyleyeyim. P U B G'deki değil de S iki G S Sport S iki G S iki G büyük E Sport.
İşte. İşte. Şimdi sarı renk. Mümkün değil sana geri dönse. Ellere düş, hadi dillere düş. Dönme yalancı gönüllere düş. İnan en kolay işe çekip gitmek mümkün değil. Bence bir tık daha bu kadar. Yok ya, büyük oldu. Böyle. Böyle. Dıdıdınt. Şöyle. Yapalım. Şöyle işte böyle güzel oldu. Şimdi ambulansı nasıl yapacağız? Küçük olacak gibi. Şimdi siyah. Siyah beton. İlk tekerleri böyle teklemekle böyle. Formüle bile benzeyecek ama biraz. Biraz formüle bile benziyor. Formülemele. Mele mele. Çekip gitmek mümkün değil sana geri dönse. Ellere düş, hadi dillere düş. Ne yalan gönüllere düş. İnanın kolay iş. Abi otobüsümü özlüyor. Tak. Mavi yapmam bence çok alakasız. Yorum. Bence böyle bir değişik bir formülü yaptım. Formülü. Formülü. Bence hiç hastane arabasına benzer. Uçağa benzer. Bence çok güzel. İki tane yapacağım ama boş ver ya. Sonra yaparım. Ama her şeyi birden yapmak olur mu? Boş ver ya. Sonra yaparım. Boş ver ya.
Her kata ışık ekle. Her kata bir meşale meşale. Böyle bütün duvarlarda meşale olması lazım. Cam yapacağız. Cam cam cam. Cam cam. Bir. Böyle böyle. Çok kırdık. Ne oluyor? O neydi? Biz bir sabah yapalım. Ah be. Şimdi bayrak yazalım. Bay Boş ver. Alttan bur. Bur. Ben Türkçeyi unuttum ya. Bana Türkçe öğretir misiniz? Arkadaşlar. Ne oldu lan? Tık tık. Tut tut da tut da tut da. Bir tanesi. Yok kırma. Ha, metrematiğe göre yapmamız lazım. Bizim mesela metrematiğimiz bura, değil mi? Metrematik Metrematik böyle olacak. Metrematik. Metrematik tik tik. Metrematik tik tik. Evet, böyle güzeldir. Buraya kapı yapacağımız için. Mümkün değil sana geri yönsen. Yönsen. Yönlere düş, hadi yönlere düş. Ne yönü menü mendülüdü. Mene mene ne mene. Men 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 men. Böyle odalar yapacağız işte arkadaşlar. Koyun bak. Sen buradan mı girdin? Oradan da çıkacaksın. Anladın mı lan? Tam mezar yapalım. Hastanenin arkasında mezarlık olması çok saçma.
Senin mezarın bura. Hakkını helal et dostum. Bay bay. On çok severdim çünkü katili benim. Kazandığım on bin, kombinim yüz bin. Mezar şekil. O sırada bu. Tak. Şekilse çok iyi. Caddede eserim, harbici keserim. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Şey durma, my content. Arabanın arkasına gir. Türkçe bile bana Türkçe öğretin arkadaşlar. Hadi polis merkezine geçelim. Bence polis merkezine yarın yapalım. Bunu yarından sonra yapalım. Şimdi balıkçı yapacağız. Ne yapacağız? Yani balık tutacak. Ne yapacak? İşi bu. Gariban. İşte. Gariban bir balıkçı işte. Arkadaşlar. Balıkçı gariban. Balık tutacak, balık satacak. Yani garibanın en fazla yeri böyle olabilir. Böyle le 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 balık balıklarını kendi alacak. Benim param yok. Koyunlar beni deli etmeyin. Buraya da bir tane mezar koyayım. Neyse. <coughs> Vay seni koyuncuğum, çok yakışıklısın. Görüyor musun, yakışıklı dedim değmiyor. Mü. Ne oluyor? Caddede eserim. Tın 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 tepe onlu titin tuvalet teterim. Te turma Danimarka. Tın tın.
Bayrak günü. Bayrakla kalkın çocuklar. Dın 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 dın. yirmi kırk dakika söylüyorum. on beş dakikada bitiyor kanka video. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Tın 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 tın. Bence bunun üstü açık olsun. Bay bay arkadaşlar diyelim. Yani şöyle. Kanka. Kanka mı? Ben nasıl canıma kanka dedim. Abi. Burnum. Islık çaldım, gördünüz mü? Burnum kanıyor galiba. Lar. Caddede eserim. Evet, esiyorum şu an. Rüzgar esiyor. S S S S S S S S gel çocuk. İzliyor muyum, izlemiyorum. Neden izleyeyim kanka, benim bir şey var. Burada video çekiyorum değil mi? Ee, tamam. Bokla. Böyle işte. Mantıklı. Mantıklı deyince ben. Kanka. Balıkçımız da bitti. Mis gibi oldu. Arkadaşlar yeni bir videoda sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.